Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta bu Haaland ha ne lan bunun adı? Bu futbolcunun mücadelesi var ya kral. Heh, bu dostluk maçı yedi nasıl yaparız onu göstereceğim. Babalar hızlısından başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. İlk öncelikle bu barbar kralımızı sağ üst köşeden, şurada iki tane bayrak var gördüğünüz üzere. Öbüründe sol alt köşeden direkt bunların yeteneklerine basıyorsunuz, tamam mı? Ee, bunu denedik biraz. Efendime söyleyeyim babalar. Buradan bizim bu e, futbolcu barbarları bir tanesini şuradaki hava savunmasına, e, bir tanesini de buradaki hava savunmasına kullanıyorsunuz. Bir diğerini de buradaki hava savunmasına kullanıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra e, bu efendime söyleyeyim dur. Şu depremi de buraya kullanalım. Şu şey bir ölsün. Babalar buradan e, balonlarımızı hızlıca buradan atıp mayınları yok etmesini sağlıyoruz. Sonradan bu e, ejderhaları kullanıp öfke büyüsü atıyoruz bunlara. Sonra kral bu dondurma büyüsünü de buraya kullanalım ki bizim karakterlerin az canı gitsin. İki tane devimizi buradaki okçu kulesine atıyoruz. E, bu görünmezliği ben buraya basacağım. Hatta buna kullanayım yani, bizimkiler çok can yemesin. Zehir büyüsünde arkadaşlar bu barbar kralı atalım da hızlı ölsün. Okçuları da buraya atalım. Rastgele atın işte, zaten bir bunlar kaldı. Şimdi dostlar gördüğünüz üzere buradaki en ana yapmanız gereken şey şudur ki e, barbar kralınızı sağ üstteki bar şeye bayrağa, okçu kralınızı, okçu kraliçenizi de e, bu sol alttaki bayrağı kullanmanız gerekiyor. E, direkt ikisinin de yeteneğine sahnesine basacaksınız köye yöneldikleri an. Ve bu şekilde de üçleyeceksiniz. Hadi kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.